Merhaba, hayırlı akşamlar. Size burada şaşıracağınız bir konudan bahsedeceğim. En az zikir yapan hayvanlar alemindeki mahlukatlardan herkesin e, onun sesinden farklı şekilde e, rahatsız olması, yani eşekler bile bize e, verilen tasavvuf eğitimde e, eski aile bireylerimiz bu tarzda bahsetmişti. Eşeklerin bir günde yapmış olduğu zikir en az beş bin kere Rabbimi anarlarmış. Yani lafzatullah'ı, Allah'ı zikrederlermiş. Aynı zamanda kurbağaların zikri fazlaymış ve aynı zamanda üvey kuşları, yani kalpten feyizle, gönülden hoplayarak, zıplayarak Rabbimi anarken gönülden aşkla Allah'ı zikreder, zikir.